Bu şiiri ve videoyu sevgili annem Gülsüm Koç'un ölümünün 10. yıl dönümü hatırasına yapmak istedik ve annemi yad etmek istedim. Gülsüm'üm, Gül isimli anam, canım Gülsüm. Sendin anam, mor menekşe sümbülüm. Haberin alınca kederimden öldüğüm. Ben de burada öldüm, bilesin Gülsüm'üm. Mevla'ya emanet etmiştim, aldı seni. Hasretin yetmişti, ölümün bitirdi beni. Düşümde iki lokum verdin, kucakladım seni. Hayra yordum, tutmadı bilesin Gülsüm. Sevgisinden ölüme gidenlere inanmazdım. Oğlumun acısından sevgili eşimi kaybettim. Babam Veysel söylemiş, radyodan duydum. Dünyam başıma yıkıldı, bilesin Gülsüm. Ben seni son bir kez göremeden gittin anam. Yaralı yüreğimi içime erittin gittin anam. Söyle, ben şimdi bana mı yoksa sana mı yanam? Acın bağrımda çiçek açtı, bilesin Gülsüm. Ben şimdi babamın karşısına nasıl çıkarım? Halamın, dayılarımın yüzüne nasıl bakarım? Sebep sensin derse arzum, ben ne yaparım? Bir suçum varsa özür dilerim, bilesin Gülsüm'üm. Canım anam, sensiz bizim evimiz dağılır. Dermansız dertten ölen şehit sayılır. 35 yaşında oğlunun beli bükülür. Sen artık şehitsin, bilesin Gülsüm'üm. Geceler ayını, yollar yönünü unuttu. Günler güneşini, mevsimler gününü unuttu. Denizler balıkları, acılar gününü unuttu. Ben seni unutmadım, bilesin Gülsüm'üm.
Dallar filizini, insanlar rüyasını unuttu. Umutlar zamanı, aylar yılları unuttu. Dağlar karını, feryatlar figanı unuttu. Ben seni hiç unutmadım, bilesin Gülsüm'üm. Gözyaşlarım bir damla demir, nasıl aldı seni o toprak, o kabir? Yandı, bitti yürek, oldu kömür. Fedaydı sana bu ömür, bilesin Gülsüm'üm. Acından yanar, tutuşur bağır. Beni yer bitirir içimdeki bu kahır. Bilmiyorum Mevla, verir mi sabır? Esaretin bedeli çok ağır, bilesin Gülsüm'üm. Ben yokken ayrılmışsın evimizden. Apansız çekip gittin sen içimizden. Ne istedin anam, bilmem ki hepimizden. Bir ben kaldım ikimizden, bilesin Gülsüm'üm. Dertler ağırdır, nedense hep garibanlar çeker. Bizdeki bu çileler ancak mezarda biter. Anne dedim bekle gelirim elbet. Bu da geçer. Sapladın kalbime bir hançer, bilesin Gülsüm'üm.